Evet, salep orkideden oluyormuş. Bunu biliyor muydun Wilco?
Ya kökten biliyordum ama tam orkide yok. Benim haberim yok, bilmiyordum.
Bunu da öğrenmiş olduk.
Evet.
Daha az salep tüketeceğim.
Yaşasın. Tekrar yeni bir şey öğrendim.
Orkideler yaşasın.
Bak o güzel bir şey mesela. Çocuğun yüzünden her gün yeni bir şey öğreniyorsun, görüyorsun.
Doğru.
Çünkü biz artık her şeyi gördük, yaptık, ne bileyim yani düşünüyoruz ama sonra çocuğun yüzünden ilk defa bir yürüyüş, ilk defa bir ne bileyim bir yaprak düşüyor ve onun heyecanı o zaman.
Onu gösteriyorsun.
Yani acayip yani.
Yaşama tanıklığı yeniden başlatıyorsun ve aslında kendimizi büyütüyoruz diye algılıyorum ben de.
Evet. Evet. Evet.
Şira'da da bunu yaşıyorsun tabii ki.
Evet.
Peki bahçeyi değerlendiriyor musun? Bir şeyler yetiştiriyor musun?
Biraz evet böyle yapıyorum. Yani mesela Hollanda'da çok özel bir tohum aldım. Belli bitkiler yani çiçekler yiyebilirsin. Ya dekorasyon olarak kullanabilirsin ya salat içinde kullanıyorsun. Onlar aynı anda çok faydalı. O yüzden o tohumlar aldım, ektim ve şimdi yani inşallah ilkbaharda böyle bir şey geliyor.
Harika.
Aynı anda salatalık var, domates var.
Biber vardır belki.
Evet ve gübreyle, doğal gübre yani keçinin pislikle böyle o toprak biraz daha zenginleşiyorum.
Çok güzel. GDO'ya karşıyız.
Yani çok güzel ama gerçekten lezzet değişik. Lezzet çok farklı, çok güzel.
Kesinlikle. Artık marketlerden ekmeklerimizi alırken bile sorgulamıyoruz. Bunu her zaman tartışacağız bu konuları. GDO'ya da karşıyız ama dünyadaki tüketim, Avustralya'da mesela artık raflarda biliyorsunuz kanunla herkes ulaşabiliyor. Yavaş yavaş bütün ülkelere yayılıyor.
Evet.
Aslında deniz tek, gökyüzü tek, hikaye tek, toprak tek. Sadece üzerindeki kişiler, kahramanlar bu hale getiriyor değil mi onları?
Ve para tek.
Para da tek değil mi?
O yüzden yani yapacak bir şey yok artık yani maalesef.
Maalesef.
Yani bir dönüş, bir dönüş yok.
Yok deyip çekilmek olmaz ama.
Yani istersen istemezsen böyle bir gerçek maalesef var. Şimdi mesela nükleer santrallar.
Evet.
Yani o inanılmaz korkunç depremden sonra Japon'daki şey nükleer santral
Gördük. Önüne geçilemez bir facia.
geçti. Şimdi hala Türkiye'de istiyorlar.
Yapalım mı diye.
Geçen gün tekrar radyoaktif duman çıktı. Yani buhar ne bileyim bir şey çıktı santraldan. Japon'daki.
Görünüyor tabii ki.
Ama biz hala burada ne diyoruz? Yok yani biz sağlam yapıyoruz.
Yapalım mı yapmayalım
Biz bir şey olmaz. Ya bak sadece şimdi yani biz diyorum Türk olarak ama biz aynı anda Hollanda parmak olarak söylüyorum.
mı? <laughs> Türk olarak Hollanda.
Evet ama aynı anda Hollandalılar nükleer santrallar istiyorlar.
Var evet.
Ya salak salak mıyım?
Bu dünyanın her yerinde aslında salak.
<laughs> Evet salağım galiba.
İşte bu dünyanın problemi aslında. Hani enerji kaynakları, hava kirliliği diyoruz, HES karşıtı gösteriler yapıyoruz, balıklarımız ölüyor diye çığlıklar atıyoruz.
Evet.
Ama bunu yapan kim? Bizleriz.
Biz
Yani enerjiyi doğru kullandığımız zaman, toprakları doğru değerlendirip ekip biçtiğimiz zaman herkese yetecek kadar dünya büyük aslında.
ama elektrik nasıl doğru kullanıyoruz? Çünkü artık hepsi elektrik. Yani eskiden el mikseriyle bir şey yaptın, şimdi blender var.
Kesinlikle.
Şimdi Hepsi elektrik oldu. Elektrik bisikletler, elektrik arabalar.
Her şey.
Tamam, o da çok iyi bir şey belki. Çünkü o zaman mazot kullanmıyorsun ama yani her pozitif için bir negatif bir nokta geliyor.
Negatif.
Ya nüfus o kadar arttı ki. Evet. Yani şimdi biz artık fare gibi bir şey, organizasyon oldu.
Denek. Kesinlikle.
Benim çocukken ilk okulda bir hoca anlattı, bir öğretmen. Yani bir test yaptılar. Fareler, iki tane fare bir kase içinde şey böyle dolaştılar, bıraktılar. Çok barışlı, çok sosyal bir hayvan çünkü.
Tabii.
Yani hiçbir sıkıntı yok. Dört tane beraber, o da hiç sıkıntı yok. Ama sonra doldurdular, doldurdular, <laughs> 20 tane, 30 tane. Sonra bir iç savaş başladı ve birisi yiyor. Biz o dönemdeyiz.
Doğal seleksiyon başladı.
Biz o dönemdeyiz. Ve sonra bir şey patlıyor.
Kesinlikle öyleyiz.
Yani görüyorsun Suriye'de, ne bileyim herhangi ülkede.
Evet. Evet, maalesef.
Patlıyor, nüfus tekrar çöküyor ve o zaman tekrar artık yani o zaman o dünya toplayabiliriz. Benim felsefe böyle maalesef.
Dibe vurmamız lazım diyorsun. Yeniden hız ve kuvvet alabilmemiz.
Lazım değil, keşke olsaydı olmadı ama
Ama zaten dibe vurmuş vaziyette değil mi? Dünyanın her yerinde dün de izledik gözyaşları arasında Suriye'deki olayı. Hani kendi halkına zulüm eden insanlar ve zihniyetler var.
evet.
Kendimize zulmeder hale geldik. İnsanoğlunun derdi bu mu? Problem bu. Ama sürdürülebilir enerji kaynaklarını konuşsak, onlardan biraz dem vursak, güneş enerjisinden, rüzgar enerjisinden değil mi?
Evet.
Bunları hayatın içine soksak belki bunları tartışmayacağız bile. Sorunlarımız başka şeyler olacak. Değil mi? Bir orkideyi konuşacağız.
Evet.
Belki işte uskumruyu konuşurken onun Norveç'ten geldiğini değil de Türkiye'deki üç tarafı denizlerle çevrili kendi sularımızdan çıktığını konuşacağız. Maalesef bu durumdayız. Peki beslenirken dikkat ediyor muyuz? Şu GDO'lu mu değil mi? Seçerken organik pazarlarımız var altının üzerinde İstanbul'da. Alışveriş yapıyor muyuz?
Ya mümkünse kadar yapıyoruz ama istersen istemezsen süpermarkete gidiyorsun ve bütün malzeme organik olarak bulamıyorsun maalesef. Ama ben Zekeriya Köy'de oturuyorum. Orada bir grup kadınlar onun sebzeleriyle geliyor, satıyorlar. Tabii ki alıyoruz.
Eciş büyük, eğrik büyürük, doğal.
Onlar kendine ekmek yapıyorlar, alıyoruz. Yani çok güzel bir şey ve çok önemli bir şey. Ama ya nerede başlıyorsun, nereye kadar gidebiliyorsun bilmiyorum.
Nereye kadar?
Yani mesela ben şimdi keşke olsaydı ben kendime ev yapabilirim. Yani inşallah bir gün böyle bir şey yapabilirim.
Nasıl bir ev?
O zaman ben kerpiç ev istiyorum.
İstanbul'da mı bulacağız bu araziyi?
Yok yok maalesef, çünkü İstanbul o kadar pahalı oldu ki imkansız.
İmkansız.
Ama kerpiç ev, çünkü birkaç tane çünkü var.
Doğa dostu.
Birisi evet, yani sadece çamur, ya kil, toprak ve evet atıklar falan kullanıyorsun.
Atıklar, toprak.
Ya o ev 10-20 sene bırakıyorsan tekrar toprak oluyor.
Ve sağlıklı.
Sağlıklı çünkü beton nefes alamıyor.
Nefes alıyor.
Aynı anda izolasyon olarak yani sıcak içine kalıyor ya serin içine kalıyor.
Yazın serin oluyor.
Yani çok çok önemli bir şey.
Ah, keşke.
Ama tekrar dönüyoruz, nüfus o kadar arttı ki yani bir çözüm bulmak gerekiyor. Çünkü o GDO yoksa Yarısı ölüyor. Çünkü o zaman yeterli.
Çünkü besleyemiyor.
Evet. Yani böyle bir problem. Tabii ki ben karşıyım ama aynı anda yani şimdi gördük Somali'de ne kadar çok şey, çocuklar ölüyor orada. Yani bana göre Türkiye'de biz biraz bir zirk yaptık o olaydan. Ben kabul ediyorum, yardım etmek gerekiyor ama herkes kendini ön plana şey soktu.
Yardımlarla, kampanyalarla. Evet.
Yani o doğru değil. Yani yardım etmek gerekiyor ama abi siz, yani Kur'an'da böyle bir şey yazıyor.
Yani ben o noktada
Yani tamam yardım etmek gerekiyor ama evet ama böyle low profile, yani sakin sakin.
komşusu açken uyuyan bizden değildir diyor.
Ben birisi yardım ediyorum ama aynı anda bak yani ne yaptım demiyorsun.
Buna zaten uzun sonra biz sohbet ederiz Wilco'cum aramızda hakikaten.
Neyse o <laughs> çevre doğa. <laughs>
<laughs> Çünkü hakikaten ben şuna inanmıyorum. Hepimiz israf yapıyoruz. Şu çayın kalanını, suyun, mesela suyun kalanını içmeye çalışıyorum. Yayın sonrası götürüyorum. Bu birazcık da çocukluk terbiyesiyle gelen bir şey diye düşünüyorum. Çünkü o yokluk yıllarından gelen atalarımız, Cumhuriyet öncesi dönemde biliyoruz ki karnelerle ekmek sıralarında, aygaz tüpleri sıralarında beklemişler. Dolayısıyla hani varla yok arasındaki farkı bilip hayata öyle yaklaştığımızda kendimiz dışındaki komşuyu, onun daha uzağındaki komşuyu, herkesi düşünebilir hale geleceğiz. Yani insanlığın, insan olmanın erdemlerine ulaşacağız. Ama maalesef herkes kendi için yaşadığı için işte 2.15'lik araçlarda gezip havayı ne kadar kirletiyoruz, park sorunumuz ne kadar var. Bunlara kaç kişi uyuyor, konuşmayayım araban nasıl olsa karavan. <laughs> Kafiye oldu bu arada.
Evet. Ya
Dolayısıyla hani ne taraftan çöplerimiz, atıklarımız, ayrıştırmalarımız var mı yok mu? Çok dikkat edilmeyen şeyler. Diyeceksin ki milletin karnı aç, bunlarla mı ilgilenecek diye. Ama hiçbirinin açlıkla ya da başka sorunlarla ilgisi yok aslında, değil mi? Katılıyor musun arkadaşım? Karavanla dolaşırken o Anadolu'da peynir yapımını gördün mesela. Trabzon'a gittin değil mi? Orada tereyağını nasıldı?
evet, evet.
Biraz anlatır mısın?
Ya o çok güzel ve yani tabii ki bir şans var. Yani ben her köşeye gidiyorum, her yerde geziyorum. Mesela biz otlu peynir çektik Van'da. O tam organik bir şey. %100. Ve bu peynir yani tadına bakmaktan sonra artık öbürü otlu peynir istemiyorum.
Beğenmiyorsun.
Yok yani yerli mal <laughs> istiyorum. Çünkü yani oradaki insanlar, oradaki halk dağlara çıkıyor, otlar topluyor, sonra o kesiyor, turşu gibi bir şey yapıyor, sonra süt sağıyor, sonra o peynir yapıyor, karıştırıyor, saklıyor.
Çok güzel.
Yani %100 organik, harika.
Harikaymış.
Hamsi tereyağının hikayesi aynı tereyağı, yani inekler, birkaç tane inekler, yani yazın tabii ki yaylaya çıkıyorlar.
Trabzon'da mı? Ha.
Orada doğal, yani baharatlar, evet baharatlar yiyor falan.
Çünkü doğal gezip besleniyorlar otlaklarda.
Yani o çok güzel bir şey. Şimdi mecbur tabii ki yani karın yüzünden şey saklıyorlar ama
Tabii.
En azından meralarda kalmıyor.
Ya en iyisi,
Hayvanlar hareketsiz değil mi? Böyle tombul tombul sadece yenmek için laboratuvar denek hayvanı gibi büyümüyor.
evet, evet,
Bunun farkını biliyor olman da çok güzel. Hakikaten şanslısın. Bu kitle içine giremiyoruz biz.
evet. Yani Çıldır'a gittik mesela, yani uf orada nasıl güzel kastandır yedim.
Aa,
Ya harika.
nasıl?
Çünkü o da orada bak o çok enteresan. Şimdi kuş gribi var değil mi?
Tamam.
Yani biz hep o hakkında konuştuk.
Kanatlılar grubundan.
Ben Çıldır'a gittim orada ve orada bir çiftçiyle konuştum. Abi dedim yani şimdi o kuş gribi var. Yani ne oldu? Yok yani bizde bir şey olmaz. Çünkü burası tam doğal bir çevre.
Doğal.
Hiç merak etme. Ve gerçekten bir şey olmaz. Sen o et iyi pişiyorsan gerçekten hiçbir şey olmayacak.
Bu çay hikayesine dönmesin şimdi iyi pişiyorsa diye.
Ama iyi.
O başka şeyler olabilir. Onu bilemiyorum. Hakikaten bilimsel yönünü ben şey yapamam ama mesela hani keklikler biliyoruz, Anadolu'da keklikler var, tavuklar var. Onların keneleri yok ettiği, kuş gribi için bazı mikropları yok ettiği gibi söylentiler de oldu ama bu konuda hakikaten çok yeterli bilgiye sahip değilim.
Hı.
Sen biliyor musun kesin olarak?
O kuş gribi evet yeterli ısıtıyorsan, yani kaynatmak, yani şimdi sen o et roze yani içinde hala böyle pembe renk istiyorsan biraz çiğ yok, o olmaz.
Evet. Kaynatmak yeterli.
O bakteri virüsler öldürmüyor. Ama sen gerçekten o et iyi pişiyorsan hiçbir şey olmayacak ve kastanlar biliyorsun yavaş yavaş pişiyor yani saatlerce.
Doğru.
O yüzden çok iyi pişiyor yani sonra lokum gibi o kastanları yiyorsun yani harika.
Aşçı olduğun için harikasın.
Ama bak şimdi herkes artık köyden şehire kaçıyor ve göç.
Tabii gör.
Ama burada ne yiyebiliriz? O GDO yem artık oldu yani mama oldu.
Yenmez.
Ama sen köye dönüyorsun hep organik oluyor. Yani orada yani o kadar güzel, tadı değişik.
Biz köyümüze geri dönelim Wilco.
Tadı farklı. Evet.
<laughs> Öyle yapalım.
Yani böyle bir proje olması lazım. Dönüş projesi. Yani böyle bir ne bileyim çilgin projesi ne bileyim bir şey yok.
Kentsel dönüşüm yerine
Ve nüfus tamam yani Türklerin en genç nüfus Avrupa'da ama ben diyorum yani başbakan 3 tane değil 2 tane diyorsan <laughs> biraz daha iyi olacak bence.
evet ülkelerden biri. Daha mı iyi olacak? Sen birde kaldın. İkiyi bekliyoruz o zaman Şira'ya kardeş.
Work in progress. <laughs>
Okey. Çok teşekkür ediyorum geldiğin, katıldığın için.
Ben sana teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum yeni programıyla ya.
Sağ ol. Teşekkürler.
<laughs>
Uğurum olursun inşallah. Tekrar görüşürüz.
İnşallah.
Sağ ol.
Sağ ol.
Evet, şimdi sırada başka bir veterimiz var. Onu izliyoruz. Ardından fikir sahibi damakların kurucusu ve besin aktivisti Defne Koryürek bizlerle birlikte olacak sevgili seyirciler. Bizden ayrılmayın.